Kadınım, ömrümün en karışık, ömrümün en karanlık, ömrümün en sensiz zamanlarını yaşıyorum bugünlerde. Hiç bu kadar eksik hissetmemiştim kendimi. Ulan, ulan hiç bu kadar eksik bırakmamıştın ki sen beni. Ne zaman gülümseyerek aynaya baksam, aynadaki görüntüm küfreder gibi bakıyor yüzüme. Ağlanacak haline mi gülüyorsun lan hıyar der gibi bakıyor. Cevap veremiyorum. Sen giderken kımıldamayan kılıma bile küfrediyorum bugünlerde. Çekilmemiş fotoğraflara, gönderilmemiş mektuplara, okunmamış şiirlere, dinlenmemiş şarkılara. Ulan, ulan giderken giydiğin ayakkabıya, gönderdiğin o son mesaja, sana dair aklımdan söküp atamadığım bütün anılara, hepsine ulan, anlıyor musun? Hepsine. Bir daha sevememekten korkuyorum. Yüreğimin yeniden kıpır kıpır olamamasından, tenime bir daha ilkbaharın gelmemesinden korkuyorum. Yerini biri alacağından değil ulan, yerine birini koyamamaktan, onun gözlerine bakarken seninle göz göze gelmekten korkuyorum. Bu sabah uyandığımda aklımda sen vardın biliyor musun? Kalkmadan biraz daha düşündüm eskiyi. Kırıla, yıprana kaldırabildiğim o kadar çok şey varken kaldıramamışım içimden hala seni. Ve anlıyorum ki korktuğum başıma geldi. Sevgili, dost, eş, aşk, her ne olursa olsun adı, İçimde hala sen yaşarken, senden sonra gelen herkes kırık kalbime yara bandı. Daha fazlası yok ulan. Yok.